Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sizlerle Soccer Manager 2025'te Özgür Hoca Kariyerimizin 23. bölümündeyiz arkadaşlar. Buradan Elazığ'dan beni takip eden Trabzonspor falan senemize kocaman bir merhaba ve sevgiler. Soccer Manager'e kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. 23. bölümdeyiz. Ara verdiğimin farkındayım, kusura bakmayın. Aralar veriyorum çünkü arkadaşlar zaman bulamıyorum. Bu bölüme Mallorca maçı başlayacağız. En son bölüm Roma'yı 4-1 yenmiştik. Mallorca, Las Palmas, Saint Gallen, Sociedad maçını yaparız. Zaman kalırsa Granada maçını yaparız. O zaman ne yapıyoruz? Mallorca maçına geçelim. Roma'yı 4-1 yenmiştik en son. Charlotte sana güveniyorum. Charlotte Trabzonspor'dan tanıdığımız bir isim. Alexander Charlotte. Bir Trabzonspor olarak. Alexander Charlotte.
Konuştuklar da bir sevgili anlamında değil kanka.
Bir dakika. Devam edelim. Mallorca deplasmanına gidiyoruz. Antrenman yaptık yaklaşık son gün. Bunda konuşma oldular. 11'imiz böyle 3-4-1-2 yine. Arda 11'de. İkinci de soyabileceğimiz Kerem var. Charlotte var. Mallorca deplasmanı Elazığ özel çektiğimiz bölüm 23. bölümden gitmişlerim. Bu seride Bodrumspor'a başladık. Leverkusen yarım sezon ve ardından Atletico Madrid.
Sınıfta yüzüme bakmaması diye ben sınıfı terk ettim. Ondan sonra ben kıza yazdım bir sene sadece arkadaş.
Brobbey 1-0. Mallorca deplasmanı Brobbey'in golü. Söyle kim imparator? Brobbey. Moika sarı gördükte.
Bunda bir şey oldu. Aldı
İlk yarıda tek gol var. O da Brobbey'den.
Ondan sonra neyse tabii.
Elif Elmas diyorum. Buna Florentino Luis gir.
Ama kız aklımdan çıkmıyor amına koyayım.
Oraya da bir Kerem Aktürkoğlu vardı. Günün yerine 6 0 oynamış.
Kız çıkmıyor mu amına koyayım?
Hücum hattında.
Kız diyor ama kanka kız hiç bakmıyor anladın mı? Gösterme konuşuyor.
Brobbey'in tek golü.
Şöyle arkasını dönüp bakar ya illa ki bakar sonuçta değil mi?
Biz isabet yapsak arkadaşlar zaten maç alacağız.
Bu bakmıyor.
<laughs> 1-0 üstünlüğü vardı ama 8 şut 3 saat çok kötü bizim için.
Hemen buna yazmıyor. Düşünüyorum şimdi bu kız ya asosyal değil mi mesela öyle düşünürsün. Ya da sevgilisi.
Thuram sıkı golü. Khéphren Thuram. 90 dakika. Tek gol. O da Brobbey.
Dedi ki
Atletico Madrid deplasmanı Mallorca deplasmanında 3 puan alıyor tek golle.
ben geleceğim.
Brobbey.
Dur şimdi oraya geleceğim. Burayı başa
Saint Gallen maçı öncesi inanılmaz bir galibiyet. Güzel.
Şimdi
Toşko'ya FIFA'da koydum. Toşko'ya FIFA'da koy. Sen koy.
bu olay yaşandı ondan sonra bu olay yaşandı.
Sil, sil.
O ara iki kız da bizden konuşuyor. Tamam mı?
Devam. Atletico Madrid olarak harika gidiyoruz. Rakip Las Palmas. 24-24 averajla bir ikinciyiz.
Çağırdı halı sahaya. Millet hazırlandı. Sezon uyudu. Millet çağırıyor. Bizi çağırdılar herkesi.
Dede bilmiyor ben gelmeyeceğim diyor.
Antrenmanımızı yaptıralım.
Sezer dedim bak Sezer ayıp oluyor söyle dedim. Gidelim.
Antrenman testlerimizi de geçiyoruz.
Neyse bunun annesi aradı, kız aradı, kız bir şeyler yazdı.
Enes Örüç 56 oldu Atletico Madrid'de.
Dedim ki Sezer dedim anneni ara dedim kız bir şeyler yazmış.
İnşallah daha da çok geçecek takımımız.
Böyle böyle yazmış dedim. Tamam mesaj görünüyor yani. Yalan yok ya Allah Allah mesajı okudum.
Sonraki maçı istedik. Las Palmas'a karşı evimizde.
Böyle anladın mı? Böyle böyle yazmış bak diye.
Bölümün ikinci maçı.
Bu baktı dedi ki vay dedi amına koyayım sen benim mesajımı niye okuyorsun?
Calafiori sakat.
Yok gizli bir şey var.
Toşko'ya FIFA'da koy, sen de koy.
Kıza yazdı.
Bekletme Toşko'ya FIFA'da koy.
Madem bu kadar samimisin değil mi? Yanlış mıyım?
Her gece her gece Calafiori. 11'imiz böyle.
Sen böyle baktı kıza yazdı.
3-4-1-2 yine aynı taktik. Atletico Madrid Las Palmas.
Sonra ertesi gün bir saatten sonra arkadaşlar. Daha yine şey olmaz. Bunlar taksizler.
Ama ikinci yarı Kerem'i soktum oyuna.
Bir gün oturuyoruz, o eski arkadaşlarım orada oturuyorum ben, tamam mı? Çocuklarla yine aram var.
Brobe yine Brobe yine 5.
Bu geldi, gülüyor böyle.
5 dakikada iki maçta Brobe'den goller.
Bana diyor ki,
Atletico 1-0 önde Las Palmas karşısında.
gülüyor. Dedim ki oğlum o odaya
Brobe'nin golleri 16 şutta 7 isabet 1 gol. Brobe'nin tek golü.
hem sen beni çağırıp o odaya alıp da hem odadan
17 şut. Oho, abi 20 şutta 10 isabet nasıl tek gol?
sıkıntı yok. Orada yanına bir arkadaşımız daha vardı, onu aldı. Üç kişi iyi bir kız, onu aldı yanına.
Sörloth Alvarez.
Çocuğu ben kaldım. Çocuğu da hiç sevmiyorum.
Kerem de girdi. Sörloth'la Kerem girdi.
Çocuğa dedim ki bak kardeşim, ben bu odada kalmak istemiyorum.
23'te 10 isabet Atletico Madrid'de Las Palmas kalesine şutlar var, isabetler var derken Brobbey ve Kerem Aktürkoğlu.
Bak ben dedim geldi babası dedi ki sen şu odaya geç, onlar Tamam ben eski arkadaşlarımın yanına gittim.
Asasını İspanya'da sallıyor Kerem.
Ben eski odama geri gittim.
Kerem Aktürkoğlu.
Ondan sonra ya o çocuklar sana yanlış yaptı. Benim yaptığıma sana yanlış yaptı.
3-0 Brobbey ve Kerem. 30 şutta 18 isabet var Atletico'da.
Neyse çocuklar yanına gitti. Orada üç kişiler de aynı. Benim yatak ayrı, onun yatağı ayrı. Bomboş.
3-0'lık galibiyet.
Çocuklara dedim ki kardeşim ben bu odaya geri geliyorum.
Las Palmas'ta yeniyoruz.
Var mı rızanız?
Sıradaki.
Çocuklar dedi ki ya kardeşim.
Gönderin babanızı.
Geçtim oraya geri.
Saint Gallen maçı var Şampiyonlar Ligi'nde.
Çocuklarla da aram iyi. Vay amına koyayım. Adamlarla hiç muhabbet olmuyor. Sesler bizim
Calafiori'den asist gelmiş. Julian Alvarez'den asist gelmiş.
adamlarla bir muhabbet
Ve Sorloth asist yaptı.
Neyse böyle çocukların
Alexander Alvarez Brobbey'e asist yapmış. Sonra Calafiori Brobbey'e asist yapmış. Sorloth da Kerem Aktürkoğlu'na yapmış.
oldu ya başardı yani. Aram biraz soğudu şakalar.
Calafiori de stoper çok iyi oynuyor. Gerçekten helal olsun diyoruz arkadaşlar.
Ben şakaya gelmiyorum yani. Ciddi bir insan, tamam mı?
Devam dedik.
İllet olurum şakaya makaya.
Bizim artık hedefimiz tekrar şampiyonluk.
Neyse.
Ama İspanya'da da iyi Şampiyonluğa Ligi'ni almak. Oblak. Telefon olmaz zor Oblak. Ligde belki St.
O dediğim yere geliyor.
Gallen maçında Sorloth'ta Kerem'i deneyebilirim.
Bir tane
Arda dinlenecek St. Gallen maçında Brobbey'in yerine
İşte alsana dedi. İstek atsana, iyi bekliyor.
Sorloth, Kerem Aktürkoğlu.
Ben dedim ki ya kabul etmem, ya kabul etmem.
St. Gallen maçında üçlü defans aynı, 4-4 aynı ama önde tek kalan oyuncu Julian Alvarez. Geçen yılın müthiş ikilisi Sorloth ve Kerem. Sağda da yine Vitzik 1-0 yaptı.
Afganistan Olan
Adamlar bir kere geldi, bir isabetli gol attılar. Biz 4 şutta bir isabet yaptık.
Ama benim yaptım.
Atletico Madrid olarak Rezillik. Champions League'de.
Ananı sikeyim. Yarım dakika geçti beni
Hedefimiz Şampiyonlar Ligi'ne çıkmak. Playoff olur.
Beni geri takip etti.
İlk 8 olur ama bizim bir an önce son 6'ya kalmamız gerekiyor.
Abi bana bir şey oldu amına koyayım. Ben nasıl seviniyorum amına koyayım. Kız geri takip
Alvarez çık. Robir.
Neyse.
Kerem yerine Arda.
Çocuk tebrik etti ya <laughs> amına koyayım. Neyse ben biraz daha yaptım onlarla.
Başka oyuncu kalmadı ki.
Telefonu bıraktım.
Pino.
Öyle konuşuyoruz arkadaşlar.
Hücum üçlüsü böyle. Stoperde Schlotterbeck ve şey var. Calafiori var kötü oynayan. Pacho ve Lenormand girdi.
O gün geri yukarı çıktı.
5 değişik hakkı. Ne oldu hocam, ne oldu?
Instagram'a bir girdim.
Sen kale 2-0 yaptın lan.
Kız beni takipten çıkarmış amına koyayım. He, aynı bir saat içerisinde. Bir saat. Geri takip yapıyor. Yani takip derken takip etmiyor.
2-1. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi de attı. Sen kale karşısında ama yani rezillik.
Bir saat sonra beni takipten çıkarmış.
3-1. Akolo. Ya sen kaleyle biz nasıl yenildik abi ya?
Neyse yok kanka tanıyorum ben. Bir şey mi olur amına? Bana bir daha takip etmiyor anladın mı?
Sen kaleyle biz nasıl yenildik? 3-1. Olsun, canı sağ olsun diyor takımın.
Ama beni takip ediyor sonra geri takipten çıkıyor.
3-1 yenildik ama
Neyse. Amına koyayım.
kötü mü kötü.
Abi ben düşünüyorum ki ulan diyorum amına koyayım ben bir yanlış yaptım.
Şampiyonlar Ligi'nde toparlanmamız gerekiyor. Marsilya maçı var bundan sonra ama Şampiyonlar Ligi'nde Marsilya maçı öncesi toparlanmamız gerekiyor.
Bu dedi ki ulan dedi bu dedi senden hoşlanan kız dedi yalan yapmış dedi bu bozmuş tamam.
Bir de kaseti kim yapmış? Barış Alper. İki bekin asist organizasyonu. Barış Alper yapmış. Kerem atmış.
Abi sana yemin ederim var ya gece 4'e kadar düşünmekten uyuyamadım.
Kerem de Fer atmış. Olsun olsun olsun, moral bozmak yok. Daha önümüz uzun.
Senaryo yarat. Senaryo düşünüyorum, mantıklı bir açıklaması yok.
Sörloth antrenmanı sakatlanma. Sörloth sana sakatlanma.
Sevgilisi olsa neden bu arkamdan böyle değil mi?
Allah aşkına Sörloth ya. Sörloth sana çok ihtiyacımız var. Sen niye sakatlanıyorsun?
Neyse 10 dakika birisi kızlar geldi yanıma böyle böyle duydu falan.
Son sezon atmışına Sörloth yok. Nereye koyarız yedek kulübesine? İkinci yarı nereye sokarız?
Dedim ki siz kızsınız amına koyayım. Mantıklı bir açıklaması var mı?
Oblak için transfer teklifi.
Yok.
Oblak git.
Ne yapayım?
Allah aşkına git. Bak Allahu Teala'nın adına verdim.
Şimdi çay ocağına yan dedim.
Latin Town al 3.7.
İçindekini bir söyleyeyim.
Al git amına koyayım artık git.
Kızın WhatsApp'tan numarasını aldım.
Oblak seni düşünmüyorum bak. Teklif reddetti.
Benim şey yok.
Yok Oblak gerçekten sözleşmesi edeceğiz.
Evet dedim sana böyle. Ben senden hoşlanıyorum.
Başka çare yok. Diğer sezon sonu gidiyoruz kesin.
Bana dün akşam böyle böyle bir şey yaptın.
Ve şu an Oblak'la bu sezon planım yok. Seneye de planım yok.
Takip isteği attım. Kabul ettin.
Antrenmanımızı atarım. Ardından
Takip isteği attım. Kabul ettin. Geri takipten çıktın.
devam edeceğiz artık.
Yanlış mı yaptın?
Ana bak antrenman testi gitmiş. Bitmiş.
Kusura bakma Selçuk, benim ilişkim var.
Testler bitmiş. Güzel.
Sana yemin ediyorum yakamızda oturuyor. Hiç unutmam.
Onu bir saatte mi yaptın?
Yemek yiyor. Yakamızda oturuyor.
11 milyon. Ver antrenman testini ver.
Kafamdan aşağı kaynak boşalsa daha iyi yani. Neyse.
Gençlik testi.
Kızlar da açılacak sonra. Niye? Niye yaptı, niye yaptı falan.
Daha bitmedi. Güzel, onu da az kalmış.
Benim kızla aramda kim biliyor musun?
Ve rakip Real Sociedad. Sörloth Sociedad'a karşı yok.
Vay.
Zaten.
Brobbey, Arda Güler.
Kızlardan fazla. Kız duydu.
Oraya da bir Lino.
Ben ondan hoşlandığımı. Dedi ki böyle hoşlandım.
Suriye kim oğlum? Bunları bilmiyorum tabii.
Neyse ağzı dedi. Ulan onu da kim
Bizim forvetler nerede lan?
Lan o kim amına koyayım sikerim ha.
amına koyayım? Kimin çocuğu?
Nereye?
Neyse.
He tamam tamam.
Kız dedi ki
Sonra devam deplasmanı. Şampiyonlar Ligi'ni kaybettiğimiz 3 puandan sonra Özgür Hoca ligde odaklanıyor oyunculara. Oyarzabal bir şutlu bir isabetli başladı. Mikel Oyarzabal.
İşte bu var şimdi.
Haydi çocuklar haydi.
Sen şimdi acaba sevgili mi diyor, muhabbet diyor. Bir tanesi yok. Neyse.
Çok güzel.
Benim onun için istedi. Selma'ya demiş ki, benim demiş,
Arda Güler. Arda Güler. 1-1.
kalkıp da konuşurdu.
Arda ben de atarım dedi. Sociedad ama. Nuno Mendes.
Gelir mi amına?
2-1. Atletico Madrid 2-1 geride.
Sevgilisi değilmiş.
Kötü abi ya. Liderlik yolunda koşarken çembe çok kötü oldu bize. Önce St. Gallen mağlubiyeti. Şimdi geldi Sociedad mağlubiyeti.
Meslek yüksek okulu.
Yani bir de bir hayat öpücüğü adamı da zor gibi.
Neyse. Dedim Selma. Dedim Selma senin
Ligde Sociedad mağlubiyeti yani bize çok kötü oldu. Arda'nın tek gol işe yaramadı.
yani bir beğenmişlik
Atletico Madrid 2-1 yeniliyor Sociedad'a. Yani ligde çok kötü gidiyoruz.
Neyse.
Cennet geçireceğim.
Dedi ki
Ligde çok kötü gidiyoruz. 23. bölüm çok uğursuz bir bölüm oldu. Arda asisti kim yapmış? Giorgi Mamardashvili yapmış kaleden.
ben şey yapayım şimdi.
Arda gol de attı ama.
Koştuk amına koyayım. Bizim bir arkadaş dedi ki o sikerim bunu.
Yapacak bir şey yok. Biz bir şampiyon oynayacaksak daha iyi oynamamız gerekiyor.
Bizim arkadaş şöyle etti amına koyayım. Benim de tanıdığım çocuk var. Benim tanıdığım çocuk takım benim dedi amına. Senin dedi, ben dedi bir büyük Ben sana sarılırsam dedi,
Haydi çocuklar haydi. Antrenör. Burada şey geldi. Altyapı.
bakmaz.
Altyapı tesislerimiz de muhtemelen oldu.
Oradan çıktım abi. Dedim ne yapayım abi?
Yok.
Çıktım.
Kulüp tesisi.
Ne hesabına
Uzun coşkun tahmin ettim bunu attığı köşeleri tahmin ettim.
geleceğim Bunu dedim.
Söyle kim imparator Özgür Toşko'ya FIFA'da koydum. Toşko'ya FIFA'da koy.
2 hafta geçti. Bir akşam bizim arkadaşlar
Haydi çok güzel. İki testimize geçsin. 6 bir testimize gelişiyor ve
23.35.
Thompson antrenmanda sakatlandı. Bravo Thompson'a. Bravo sakatlandı.
Telefon çaldı. Telefonun ilk başta isim gözükmedi. Ulan kim gibi? Annem anası bu saatte aramış, bir baktım Selma.
Devam.
Bu beni niye arıyor dedi. Telefonu bir açtım, Selma yurtta bağırıyor amına koyayım. Dedim Selma ne oldu? Dedi Sedef senden konuşmak istiyor. Yok yok, ayrılma da geçmiş. Sedef senden konuşmak istiyor. Ben kaldım amına koyayım. Çocuklar yanımda gülüyorlar bana.
Devam dedik.
Ben şoka girdim. Neyse sen dedim ciddi misin? Ben ciddiyim diyor. Konuşmak istiyor senden diyor. Ondan sonra dedim nasıl yapalım? Dedi ki sana istek atacakmış dedi.
Division 5 savunma.
Herkes kabul etsin. Ben yazacağım bunları demiş. Bir gün geçti Kız bayağı da akşam. Başladık konuşmaya. 4-5 gün geçti amına koyayım. Tamam mı? Kız benden daha şey oldu. Her şeyini anlatıyor, ailevi mevzularını, nasıl önceki sevgililerle yaşadığı sıkıntıları falan. Diye ki sen benimle ilgilenmedin değil, kafanda benimle ilgili bir soru işareti kaldı.
Devam. Çok iyi geliş oyuncularımız. Saat 12'yi 1 geçiyor arkadaşlar.
Buna yemin ederim.
Artık 31-2'deyiz.
Aynen.
İş teklifi.
Neyse.
Girona. Teşekkür ederiz Girona ama biz böyle 3. lig takımları oynamak istemiyoruz.
5-6 gün geçti.
Bak burada Girona, evet Girona burada var ama ben Girona'yı istemiyorum arkadaş.
Yürüdük.
Juventus olur, İngiltere'den Liverpool olur, öyle takımını istediği zaman Girona şu an düşündüğüm takımlar arasında değil maalesef, teşekkür ediyoruz.
Ben dedim ki bak beni dedim yere kaldıramaz.
Bak, yakında bu kariyer bittikten sonra arkadaşlar İngiltere'de Exeter City kariyeri başlayabilir ya da İspanya'da Deportivo La Coruña kariyeri başlayabilir.
Dedi ben senin dedim.
Neden diyeceksiniz? Çünkü ikisi de Türk. Bu arada Julian Alvarez 1, Julian Alvarez 2. Diyordum ben. Deportivo La Coruña Türklerin kurduğu bir takım diyebiliriz. Osmanlı zamanından bir takım. Ondan onun takımı kariyerini yapabiliriz Deportivo La Coruña'nın. Exeter City'de Burak Hoca'dan. Burak Hoca'yı bilen bilir, Kırmızı Kep. Onun kanalı olan Kırmızı Kep'te yaptığı Exeter City kariyerlerinden dolayı benim de eski kanalım olan Soccer Manager 2023'te Exeter City kariyeri yapmıştık. Ondan dolayı yapabiliriz. İlk yarı 2-0 Julian Alvarez 3 golü diyecektim. Julian Alvarez 3 2, 4 ve 46. Robben 4.
O soğukta
Granada deplasmanında 4-0 ama 10 kişi Calafiori.
servise binmiyordu. Ondan sonra sen binmek istersen bin diyordu. Ben bırakmıyordum. Her gün bu yolu
Lenormand 10 kişi kaldık ama 4-0.
beraber iniyordu. Anladın mı?
Thuram alkışlarla çıktı. Calafiori bir sonraki maç oynayacaksın.
Yok, Elazığ'da her gün gidiyor.
Marsilya maçını bitireceğiz. 4-0'lık galibiyet.
Neyse.
Brobbey'den 1.
Finaller yaptık.
Julian Alvarez'den 3.
Gittik. 3 hafta kalacağız memlekette. Ben düşünüyorum ki bu kız beni aramaz. Ben Ordu'lu da Sakarya'da kaldı. Aslen Ordu.
Bakalım. Elif Elmas ve Brobbey'den asistleri Arda Güler yapmış.
Ondan sonra Androla oraya yapacak var. Ben düşünüyorum kardeş şimdi ben aradım o beni aramaz.
Güzel.
Onu sikeyim. Kız bir dakika rahat bırakmıyor beni. Çarşıya gidiyor, çarşıya niye gittin? Yanında kız var mı? Kafeye gitme. Kafa kaldırma. Sana yemin ediyorum aynen öyle.
Marsilya.
Babamın yanında bile arıyor. Babam biliyor babamın. Neyse. Uyuyor. Saat 4 gibi. Saat 4 gibi uyuyor. <laughs> Ben 20 dakikada bir arıyor şimdi annem
Halledeceğiz. Ama önce Marsilya maçına.
Oğlum dedi kalk kalk Neyse kalkıyorum bakıyorum. Kızın Bu annesine babasına söylemiş amına. Eniştesi, teyzesi, ablası, herkes duymuş. Tanıtmış yani, anladın mı? Neyse, benim hoşuma gidiyor tabii şimdi.
Masiye deplasmanda.
Abi son bir hafta kaldı. Bunun morali bozuldu. Konuşurken sesi soğuk geliyor. Kötü geliyor. Ne oldu diye soruyorum, hiç söylemiyor. Ne oldu diye soruyorum, hiç söylemiyor. Eyvallah. Ondan sonra ama kavga ediyoruz. Kavga etmemizin sebebi de sen çarşıya niye gidiyorsun? Ya da sen niye göndermedin?
Sessizlik devam ediyor.
Buram falan.
Şut yok.
Ben eyvallah.
İsabet yok kimse. Ferdi yorgun.
Ben hep onu aldattığımı düşünüyorum. Neyse. Ondan sonra kavga ediyorum. Gece biz konuşuyoruz. Tamam mı? Gece kalkınca başlıyoruz konuşmaya.
İlk şut isabetli şutu Masiye çekti.
O da.
Danışıklı Şampiyonlar Ligi'nde playoff'lara kalmaya çalışacağız.
Gece de barışıyoruz. <laughs> Vallahi bak garip gelebilir ama öyleydi yani.
Rezillik.
Biz uyumuyoruz.
Mombangna bile attı bir gol.
Neyse. Biz buraya geldik. Bana burada bir sarıldı. Ananı avradını sikti. Aklım çıktı.
Şampiyonlar Ligi'nde toparlanmamız gerekiyor. Cüneyt 2-0 yaptı.
Sonra bunu gene
Biz ligde de toparlandık ama Şampiyonlar Ligi'nde en çok toparlanmamız gereken yer orası.
Dedim gideceğiz.
Umarım video yapmışsınız diyoruz deyip bitireceğiz.
Ben dedim geleceğim. Her sabah gelmeyeyim dedim.
Rezillik.
Öyle de geleceğim dedim. Tamam dedi. Bak sinirlendi ama ben anlıyorum. Gittim okula, burada bir tavırlar amına koyayım. Gözleriyle ateş ediyor.
Haydi hocam haydi. Bitirelim buradan.
Neyse buna ne oldu dedim amına.
Umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Bu dedi.
Çok güzel bir bölümde hayır tabii ki. Yönetim kurulu güveni. Yani kurul güveni düşmüş.
Ben sinirlendim dedi. Orada çocuklar dedi ki.
Hedef ulaşmış olabiliriz ama kötüyüz. Ayın oyuncusu Brobbey. Kiralık oyuncular ne yapmış? Yani Karastin falan. Herrera 14 maçı çıkmış. 6 maçı çıkan bir Adillo var. Gerisi de maçı çıkamaz.
Çok. Hayır.
O zaman ne diyelim? Bölümü burada bitirelim arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Bye bye.
Ben ara vereceğim deyince.